Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Dilan'ın önceki bölümde ya içimizden biri yaptıysa demesi Baran'ın aklında birçok soru işaretine sebep oldu ve Baran bundan sonra konak içerisinde cadı avına başlayacak. Tabi Dilan'ın bu söylediği çok iyi oldu. Çünkü Fırat ve Hasan eğer bu şekilde bir tedbir alınmasaydı gelecek bölümlerde yine Cihan'ın başını yakabilirlerdi ya da Kudret Bey'e bir şey yapabilirlerdi. Dilan bu yaptığıyla buna engel oldu diyebiliriz ama bu sefer de Derya için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Çünkü Derya gelecek bölümlerde Baran ve Dilan yakınlaşmasını gördükçe Dilan'a zarar vermek isteyebilir. Bu arada Fırat da Cihan'a yaptıklarından dolayı nasıl kurtulacak? Hatırlarsanız önceki videomuzda bunu belirtmiştik. Zaten fragmanda da gördünüz. Baran Cihan'la en son görüşen arkadaşının peşine düştü ve biz de bu olayın o arkadaşının üstüne yıkılacağını, bu şekilde Fırat'ın bu olaydan kurtulacağını düşünmüştük. Aynı şekilde oluyor. Baran o çocuğa ulaşmaya çalışıyor ama Fırat derhal babasını arayıp o çocuğu ilk önce bizim bulmamız gerekiyor diyor ve yüksek ihtimalle o çocukla konuşulacak ve ona para teklif edilecek. Bu olayı sanki o yapmış gibi görünmesini isteyecekler. Çocuk ne diyecek peki? Şunu diyecek: biz ikimiz tartışıyorduk. Yanlışlıkla o düştü. Ben de korktuğum için kimseye haber veremedim ve sonra zaten onu bulduğunuzu öğrenince onun kurtulduğunu düşündüm falan diyebilir. Ama tabii bütün bu yaşananlar bu şekilde basit bir çözümlemeyle çözümlenmemeli. Çünkü Fırat ve Hasan'ın yaptıkları gerçekten çok kötü ve yanlarına kalmamalı. Bir an önce senaristlerin onlar için de işte en azından ders almaları için ya da kötü şeyler yapmamaları için ceza çekmeleri gerekiyor. Başlarına bir şey mi gelir ya da Fırat'a bir şey mi olur bilmiyoruz ama bir şekilde Fırat ve Hasan'ın da gelecek bölümlerde acı çektiğini görmek istiyoruz arkadaşlar. Zaten Baran burada Cihan'la konuşurken bunu sana kim yaptıysa ona bedelini ağır ödeteceğim diyor. Ama az evvel de belirttiğimiz gibi bir şekilde Fırat ve Hasan bu olayın sanki Cihan'ın arkadaşı tarafından yapılmış gibi ve istemeden yapılmış gibi gösterebilirler. Dilan'ın da hastanede Cihan'la ilgilendiğini tabi doktorlar dahil herkes görüyor ve fragman sonunda bir doktorun Dilan'a siz kimsiniz, neyi oluyorsunuz falan şeklinde sorularda bulunuyor. Ya da bir kıskanma durumu mu var bilmiyorum ama şöyle bir şey de olabilir. Dilan çok fazla ayakta kaldığı için baygınlık geçirmiş olabilir ve o sırada Dilan'ı da bir farklı bir odaya alıp dinlenmesini istemiş olabilirler. Baran da bütün gece Dilan'ın başından ayrılmıyor. Bakın burada yardımcısını arayıp o çocuğu bulmasını söylüyor.
Ardından Fırat'ın da babası Hasan'la konuştuğunu ve o çocuğu ilk önce bizim bulmamız gerektiğini dediğini izliyoruz. Yani bir şekilde o çocuk bulunacak ve bütün olaylar onun üstüne atılacak. Mine de hala Zümrüt'ün ve Ali'nin peşinde. Zümrüt'e dair bazı ipuçlarına ulaşmış olabilir. Çünkü burada bakalım sen kimmişsin Zümrüt Hanım diyerek Zümrüt'ün kim olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Eğer Zümrüt'ün kim olduğunu öğrenirse ne yazık ki Zümrüt için hiç iyi olmayacak. Çünkü Ali ve Zümrüt arasında bir yakınlaşma başladı ve yüksek ihtimalle Mine de bu yakınlığı fark edince Zümrüt'e karşı bir savaş açabilir ve bu şekilde Zümrüt'ün başını belaya sokabilir. Diğer taraftan da Harun var. Harun'un da kesinlikle Ali ve Zümrüt arasındaki bu aşkı bu şekilde kabullenebileceğini düşünmüyoruz. Savaşacak, Zümrüt için Ali'yi karşısına alacak ve Ali'nin başına çok kötü şeyler getirebilir. Belki de önümüzdeki bölümlerde Mine ile bir anlaşma yaptığını görebiliriz. Bu arada Harun Zümrüt'le konuşurken Ali onları uzaktan görüyor ve yüksek ihtimalle Ali de Harun'un aslında niyetinin kötü olduğunu, daha doğrusu Zümrüt'le ilgili bir planları olduğunu öğrenecek ve bu yüzden önümüzdeki süreçte Harun'la Ali'nin arası çok fena açılacak. İşte Baran burada bütün gece Dilan'ın yanında kalıyor ve Dilan da bütün gece yanımda mıydın diye soruyor. Tabi Baran gözlerini kaçırıyor ama aslında Dilan'a sırılsıklam aşık oldu. İşte burada Baran Dilan'ın eline yemeğini getiriyor. Kendi eliyle onu yedirecek, besleyecek, hazırlayacak onu. Çünkü eşi. Ve burada doktorun ya da başka birinin, artık kim olduğunu bilmiyoruz. Belki de hemşiredir. Gelip işte yakınınız mı falan diye soruyor. Orada Baran'ın da eşim diyerek onu sahiplendiğini görüyoruz. Tabii bu bize yakın zamanda Yalı Çapkını dizisindeki Ferit'i hatırlattı. Karıcığım, karıcığım deyip duruyor ya hani Ferit'te. Baran da eşim diyerek aslında Dilan'a ne kadar değer verdiğini gösterdi. Yorumlar var, yorumlara da yer vermek istiyorum. Yusuf Rızazade çok güzel demiş. Hublar İsa'ya Baran'ı da çok seviyoruz demiş. Güzel ablamız Dilan'ı da çok seviyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz demiş. Çok teşekkür ederiz. Amcaoğlunun o kız olmasa çok güzel. Amcaoğluyla Derya olmasa çok güzel olur demiş. Barış Bektaş çok teşekkür ederim. Azerbaycan'dan selamlar. Çok güzel bir film demiş. Kemela Ageyeva dizi çok güzeldi demiş.
Yabancı bir arkadaşımız çok güzel dizi demiş. İlaha Mehmedova selam, diziyi çok merakla izliyoruz. Dilan'ı mutlu görmek istiyorum. Hiçbir suçu yok Dilan'ın. Bütün günahlar onun üstünde kalıyor. Çok acıyorum Dilan'a. Baran'la Dilan'ı beraber görmek istiyoruz. Baran'ın onu koruması çok hoş demiş. Azerbaycan'dan yazmış. Bu diziyi çok seviyorum. Moskova'dan izliyorum demiş bir yorumcumuz. Gültaç Babayeva hiç bitmesin demiş. Ben bu diziyi çok seviyorum demiş. Afet Seyidov bu diziyi çok seviyoruz. Kesinlikle bitmesin. Bakü'den biraz Baran'ın gülümsemesi ve Dilan'ın elbiselerini değiştirmesini istiyoruz demiş. Hakikaten elbiselerini niye değiştirmiyorlar? Derya ondan iyi demek istiyor Peri arkadaşımız. Kemal Agayeva Azerbaycan'dan izliyorum. Çok güzel. Cihan uyansın, Dilan yapmadı desin inşallah demiş. İnşallah uyanacak. Çok güzel açıklama, teşekkür ederim demiş Zekiye Tahirova. Manuela Kivi Dilan temize çıktı, içinizden biri yaptı dedi. Ahmet amca çok güzel konuştu. Cihan konuşacak bence. Fırat suçlu olduğu ortaya çıktı. Azade her şeyi biliyor. Hasan'ın yaptıklarını biliyor. Ortaya çıkmasın diye her şeyi Dilan'ın üstüne atıyor. Olabilir aslında. Lucio Gaviglio Baran ve Dilan harika oynuyorlar. Bu yeni dizi çok güzel. Her bölümde Baran ile Dilan'ın buruk aşkını yaşıyoruz demiş. Zemak arkadaşımız yabancı bir yorum yapmış ama çevirmemiş program. Nuri Caferov inşallah demiş. Şamama şamama. <laughs> Dilan'ı çok seviyoruz, hiç bitmesin demiş. Yüksel daha saçmalıyor artık bu dizi demiş. Valla yani size göre saçmalıyor olabilirler ama biz çok beğeniyoruz. Arzu Caferova Baran'ın amcası ve oğlu diziden çıksınlar demiş. Kadir Reis lütfen artık Baran kimsenin sözüne inanmasın. Dilan'ı çok kırıyor, sonra üzülecek Baran. Merhaba, kalamadım, o yüzden yorum yazmam gerekiyor. Bu yüzden bir sonraki dizide yine suç Dilan'a düşerse her zamanki gibi reytingler düşebilir. Çünkü yapılan haksızlıklardan sonra sabrımız tükeniyor. Teşekkürler demiş. Ersin Bozkır artık Dilan'ın mutlu olmasını istiyorum. Baran'la aşk yaşasınlar demiş. Yabancı bir arkadaşımız Baran da Dilan'ın onları kızı olmadığını öğrensin. Ali ve Zümrüt olacak, gerçekler ortaya çıksın demiş. Yine yabancı bir arkadaşımız merhaba, ben Kazakistan'dan izliyorum. Çok güzel film demiş. Meset Eliyeva süper demiş. Yegane Mehmedova Azerbaycan'dan çok güzel bir dizi. İzliyorum. Derya gitsin Azerbaycan'dan selamlar demiş. Adam Pro Azerbaycan'dan izliyoruz. Çok güzel bir dizi. Emeğinize sağlık demiş. Teşekkür ederiz. Şehir Dünyam. Tanrı Derya'yı cezalandırsın. Dilan çok acı çekiyor. Kalbim ağrıyor. Mutlu olmalarını istiyorum demiş. Bir arkadaşımız da bir de el kaldırmasına Dilan'a yeter ya, yazık o kıza. Gelir o gelir bu gelir vuruyor, yeter, güçlü olsunlar demiş. Elia Ulviye çok güzel dizi, Dilan'ın yüzü gülsün, Baran'la mutlu olsun demiş.
Ezmeyin ne olur Dilan'ı, yeter artık kıza. Kimsesiz gibi hissetmesin. Ezmesinler Dilan'ı. Yazık, Dilan'ı güçlü görmeyi istiyoruz. Hem de çok güçlü, dik dursun, kendini ezdirmesin demiş. Helal olsun Dilan'a. Çok güzel bir dizi, bitmesin demiş Yasemin Moliyeva. Sohret Bakşiyov arkadaşımız Azerbaycan'dan çok güzel bir dizi izliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Oybek Oydin dizi çok güzel, süper demiş. Şebnem arkadaşımız fragmanın son sahnesinde Baran pişmandı. Dilan'ın serumu durdurup zehirlemeden kurtardı çıkmış sanki. Ali çok merak uyandırıcı biri, belki de Dilan'la aile bağı var. Demir ailesi çok nankör. Aile keyif kahvesi içiyorlar. Dilan neyin çilesini çekiyor? Dilan'ın kimliği bilinmeli demiş. Seriye Mehmedova Azerbaycan'dan selamlar. Dizi çok güzel, çok serbest, çok kötü demiş. Değil demiş. He. Ah Baran ah, niye uyanmıyorsun? Hasta olmuş. Sizi gördükçe çok üzülüyoruz. Aç gözünü Baran demiş June Silver. Express Telekom. Çok güzel dizi. Süper, biz de Azerbaycan'dan izliyoruz. Sizleri selamlıyoruz demiş. Tünzala Kasimova canım kardeşim çok acıyor. Lütfen daha fazla incinme demiş. Bir arkadaşımız Gürcistan'dan yazıyorum. En sevdiğim Baran ve Dilan'ı çok seviyorum. İkisi de yakışıklı. Hadi başlayalım demiş. Nalan Ross Dilan'ı o kuyuya atarlarsa hiç şaşırmam. Çünkü daha önce Derya kuyuya atmıştı Dilan'ı. Ben de öyle düşünüyorum. Ali Dilan'ın abisinin olmasını çok istiyorum. Ali'nin Dilan'ın abisi olmasını çok istiyorum. Bakışlarıyla konuşuyorlar. Dilan Baran gözler kalbin aynasıdır. Bu şarkıyı çok seviyorum. Selami Şahin'den klip istiyorum demiş Nalan arkadaşımız. Ama o çocuğa yazık değil mi? Hayır, bu olay kapanmayacak. Dilan muhteşem konuştu konakta. Huzur kalmadı. Dilan yine bir güneş gibi. Rüveyda Mutlu bu kadar uzatılması seyirciyi soğutuyor. Baran Dilan sahnesini geçtik. Diziye bazı çekim hataları zarar veriyor diye düşünüyorum. Sizin yorumlarınız içimize su serpiyor demiş. Teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Şelale Kuliyeva arkadaşımız Dilan serumu kapatarak kokladı demiş. İntizar Abdullayeva çok güzel dizi, sevmiyorum. Seviyorum, Azerbaycan'dan merhaba demek istedi herhalde. Gültekin arkadaşımız iyi akşamlar, Azerbaycan'dan izliyoruz. Çok güzel dizi, arkası gelsin, saygılar demiş. Elsen Maylamov arkadaşımız dizileri çok güzel olan dilencinin köyünü ezmesin artık. Çeviri biraz farklı çevirmiş. Tamara Garasova güzel bir emoji göndermiş. Azerbaycan bayrağı ve Türk bayrağı. Ali Hüseyin arkadaşımız güzel bir emoji göndermiş. Yusuf arkadaşımız çok güzel bir dizi, beğenerek izliyoruz demiş. Derya beni mutsuz ediyor. Bu kadın cadı demiş. Yagut Eybatova güzel bir emoji göndermiş. Yabancı bir arkadaşımız Dilan ne zaman mutlu olacak? Marifet Ecer ay inşallah Dilan zengin olsa Hanife cadısının en tatlı kızı olur demiş. Derya konaktan gitsin, çok sinir bozucu. Aynen Derya bir ders olsun demiş. Samara filmini beğendim demiş bir arkadaşımız. Marifet Ecer olan o masum çocuğa olacak öyle mi, çok saçma demiş. Dizi çok güzel ama şu Derya olmasın dizide, sinir bozucu. Larissa arkadaşımız merhaba Gürcistan'dan.
Dizi çok güzel. Baran ve Dilan mutlu olsunlar. Bu amcası kuzeni niye böyle kötü düşünüyorlar? Gönderin gitsinler memleketlerine. O kadar üzülüyorum ki hep moralim bozuluyor. Baran İsah'la gerçeği duyacak. Dilancım güzel kızım sabır ol demiş. Sabırlı ol demiş. İntizar Navrizova çok heyecanlı bir bölüm olacak. Sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Çalışmalarınızda başarılar. Lütfen kısa ve uzun olsun. İyi seyirler demiş. Azay Allah ve Allah verdiye Dilan suçsuz olduğunu bilecekler. Dizi süper, dizi hiç bitmesin demiş Elvane Cevetzade arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Video biraz uzadı, kusurumuza bakmayın. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Gerçekten mükemmel bir dizi. İnşallah bundan sonraki bölümlerde daha güzel olacak. Dilan ve Baran yakınlaşmasını göreceğiz. Çok az kaldı. Sadece biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Yavaş yavaş günlük dizi olduğu için biraz uzatıyorlar her mevzuyu. En az bir hafta bir hikaye, giriş gelişme sonuç şeklinde bir haftaya yayıyorlar onu. Cihan da bu bölümde uyanacak, hiç merak etmeyin. Ve uyanıp Dilan'ın suçsuz olduğunu herkese söyleyecek diye düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.